Borsa Kılavuzu'ndan merhaba. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu videomuzda öncelikle bist100 endeksimize bakacağız. Model portföyümüzde dün bakmadığımız diğer hisselerimize bakacağız ve pazartesi günü gönderide verdiğimiz iki tane hissenin analiziyle günü kapatacağız. Videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Dün attığımız başlıkta kritik hafta ve borsada nakite geçme zamanı geldi mi diye bir başlık atmıştık arkadaşlar. Kritik hafta olmasının sebebi bu haftadan sonra artık Noel Bayramı'na girmesi yabancı yatırımcıların ve borsamızdan da para çıkışının olmasından kaynaklıydı. Nakite geçme konusuna geldiğimiz zaman da nakite geçilmeli mi geçilmemeli mi video içerisinde zaten destek ve dirençleri, nerede stop olunması gerektiğini, nerede kar realizasyonları yapılması gerektiğini bildirmiştim. Yorumlardan gelen bu uyarı sonucunda da düzeltmemizde hiçbir beis görmüyorum. Herhangi birinizi yanlış yönlendirdiğimi de düşünmüyorum bu konuda. O yüzden videolarımızda kapak başlığı olsun, başlık atarken olsun kimseyi yanıltmama adına içerisinde de videonun içerisinde de bilgilendirmeler yapıyoruz zaten arkadaşlar. Sonda yapacağım uyarıyı başta yapayım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli yorumlarınız benim için çok değerli. Aynı zamanda Telegram kanalında da gün içerisinde analizlerimiz ve aracı kurum dağılımlarımız oluyor. Ve yine YouTube'da da gönderilere bakabilirsiniz. Gönderilerde de yine bu aracı kurum dağılımlarını ve para giriş çıkışlarını gösteren tablolar yayınlıyoruz arkadaşlar. Hemen isterseniz hisse analizlerimize geçelim. Öncelikle bist100 endeksimizle başlayalım. bist100 endeksimiz günü 0.55 negatif kapattı. 11.286.81. Bu ne demek oluyor? 11.286.75'te bizim bir pivot seviyemiz vardı ve bunun altına sarkmadı. Gün içerisinde 11.250'leri falan görmesine rağmen daha aşağı sarkmayarak 11.286.81 ile pivot seviyesinin üzerinde kapattı. Ancak 11.313.90 destek bölgesini kendisine direnç yaptı. Şunu belirtmekte fayda görüyorum. Bu kadar satışların, bu kadar alış hacimlerinin yüksek olmasına rağmen herhangi bir hissede yüksek kalibreli rakamlar, kar realizasyonları yapamamamızın tek sebebi küçük yatırımcının BOFA'nın oyununa gelmesi ve birkaç aracı kurumun oyununa gelmesidir arkadaşlar. Bu yüzden de dikkatli olmakta fayda var. Paranızı kaptırmayın bu tarz durumlarda. Çünkü hisseler o kadar ucuz ki inanamayacağınız kadar ucuz. Sakız parasından ucuz hisse senetleri var. 1 lira 50 kuruşa Pahol, Pasifik Holding gibi büyük bir holding 1 lira 54 kuruştan işlem görüyor. 2 kuruşlar, 3 kuruşlar konuşuluyor. Sizin elinizdeki bu lotları kaptırmaya izin vermeyin lütfen. Siz satmadığınız sürece alacak lotları olmayacak ve mecbur kalacaklar yükseltmeye. Borsanın da bu gidişatı düzelecektir diye ümit ediyoruz. Özellikle küçük yatırımcının bu işte parmağı çok büyük. Gün kapanışında da BIST 100'de en yüksek satıcı BOFA ve yine diğer dediğimiz küçük yatırımcı grubundan oluşuyordu. Bunu da bilgilendirmek istiyorum. Destek bölgesi 11.286.75 ilk İlk etapta bist 100 endeksimizin altında 11.147 ve 20 günlük basit hareketli ortalaması olan 11.124 var. Onun altında da 11.052 ve bizim sağlam destek bölgemiz 10.902.61 var. Yalnız yarın yine 11.313'ün üzerinde bir açılış yaparak hafta içerisinde gördüğü en yüksek seviye olan 11.470'leri deneyecektir bist 100 endeksimiz. Şimdi geçelim hemen CVK Maden İşletmelerine. Bu hissemizi pazartesi gönderide belirtmiştik yükseliş potansiyeli olan hissemiz diye. Pazartesi günü açılıştan sonra günü 21.82 ile kapattı. Bugün de 23.28 ile 0.34 pozitif kapatan hisselerden biri bu. Gün içerisinde 22.60'ları 22.66'ları görmesine rağmen bir yükselişle yine kapattı. Bu bölgede alıcı hacimleri yüksek olduğu için. 20 günlük ve 50 günlük basit hareketli ortalaması 20.14 ve 19.43'ün üzerinde. MACD sinyalleri olumlu. ATR'si kabul edilebilir bir seviyede 1.10. Şöyle destek ve dirençlerini hemen bir çizelim. İlk destek bölgesi 22.62. Geriden gelen bir destek bölgesi bu. Gördüğü yüksek bölge. Onun altında dünün en dip noktası olan 21.80 bölgesi var. Direnç bölgesine bakacak olursak da şöyle 23.80'i işaretleyebiliriz ilk etapta. Daha sonra da kanallarını çizmemiz gerekiyor ama CVK Maden sadece bu haftalık baktığımız bir hisse olduğu için kanallarını çizip daha kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ancak gitmesi muhtemel, yükselmesi muhtemel hisselerden biri. 30'ları, 29'ları, 32'leri rahat görebilecek bir hisse. Önünde bir engel görünmüyor şu an için. Al sinyalleri olumlu. Bugünkü harekette zaten 22.62 destek bölgesinden bir tepki görerek günü de 23.28'de kapattı. İşlem hacmine bakacak olursak da günü 2560 alıcılı, 13.790 satıcılı kapatmış. Yarın tekrar bu destek bölgesinde bir geri çekilme yaşayabilir ancak buradan yükselerek 23.80'leri görme potansiyeline de sahip tekrar. Kontrolmatik'e geçelim. Kontrolmatik günü 0.60 negatif kapattı 13.34'te düşüşü devam ediyor. Dün bir yükseliş yapmıştı 13.96'lara kadar ama zaten sinyalleri negatif. Bunu da sadece anlık trade yapabilmemiz için zaten vermiştik gönderide sizle paylaştığımızda. Karı gördüğünüz zaman satın demiştik bu hisselerde, verdiğimiz hisselerde. Stop olmanız gereken noktaları da zaten destek ve direnç olarak belirlemiştik. Destek bölgesi ilk etapta 12.16 idi Kontrolmatik'te, o bölgeyi görmedi. Pazartesi bir tek 12.81'e bir iğne atarak bugünkü kapanışıyla neredeyse kapanış yaptı. 13.34 civarlarında kapanış yapmıştı pazartesi günü de. Ancak MACD sinyalleri pozitife yakın görünüyor. Nötr diyebiliriz ama 15.20 ve 14.80 olan 20 ve 50 günlük basit hareketli ortalamaların altında. Tam olarak bir al sinyali oluşturmadı bize. Doğal olarak da bu bölgelerden girmek risk barındırıyor işin aslına gelirsek. Şöyle hemen destek bölgesini çizelim. 12.79 bir destek bölgesi var. Altında geriden gelen bir en düşük yaptığı 12.18 var. Yakın tarihte en düşük yaptığı 12.18 var. Ve şöyle de bir direnç oluşturalım. 13.95'te bir direnci var. Onun üzerinde de sağlam direnç bölgesi diyebileceğimiz nokta 14.65. Bu da 20 ve 50 günlük basit hareketli ortalamalarına yakın bir direnç bölgesi. Kontrolmatik'te şöyle işlem hacmine bakacak olursak da 106.340 Alıcılı, 18.480 satıcılı kapatmış günü. Yarın için direnç bölgesinin olan 13.95 bölgesinin üzerinde gün kapanışı yapmaya gayret edecektir. Ancak MACD'si ve dediğimiz gibi basit hareketli ortalamaların altında olduğu için zaten stratejimiz bellidir. Bu bölgelerin üzerine çıkmadığı takdirde tam olarak bize al sinyali vermiyor. Ancak 12.79'dan şöyle bir ok işareti çıkartacak olursak 19'lara kadar, 18.93'lere kadar gitme potansiyeline sahip. Yani şu bölge oluyordu 19 bölgesi. 19'lara kadar gitme potansiyeline sahip. Sene sonu Şubat ayı, Mart ayı gibi 19'lar 20'ler konuşulabilir. En yüksek gördüğü seviye zaten 20.62'ymiş. Oradan bir geri çekilme yaşamış. Bu bölgede de 19'da da bir tepki hareketiyle satış noktasına girmiş kontrolmatik. Hemen model portföyümüzde olan Pegasus Hava Yolları'na geçelim. Pegasus Hava Yolları alttaki direnç bölgelerini artık kendisine destek yaptı. Bir haftadan beri bir yükselişi var. 205.7 önemli bir direnç bölgesiydi. Onu sağlam destek bölgesi yaptı. Bugün de zaten oradan bir tepki alarak yukarı yönlü hareketini başlattı. 209.1 ile 0.72 pozitif kapattı. Onun üzerinde 207.7 direnç bölgesi vardı. Onu da kendisine destek yaptı. Aşağıdaki bütün direnç bölgelerini artık kendisine destek yaptı ve önünde sadece 209.4 direnç bölgesi kaldı. 209.4 bölgesinde hatta bugün üzerine bir iğne attı ama gelen satıcı baskısıyla geri çekilme yaşadı. Direncin üzerinde kalamadı. 20 ve 50 günlük basit hareketli ortalaması 204.7, 20 günlük 205 de 50 günlük basit hareketli ortalaması güzel bir oran. MACD sinyalleri olumluya yakın. Şu sıfır çizgisini geçtiği zaman büyük ihtimalle 209.4 direnci üzerinde kalıcılık sağlayabilirse sinyaller de zaten al verecektir ve bize ilk etapta 215, daha sonra da 220'leri konuşturacak bir seviyeye gelecektir Pegasus Hava Yolları. Özellikle zaten bu dönemde Pegasus, Türk Hava Yolları gibi şirketler bu Noel bayramları ya da yılbaşı tatillerinden dolayı yüksek kar oranları yapacağı için böyle günlerde biraz daha artışın olması mümkün kılıyor hisseleri. Ancak dediğimiz gibi küçük yatırımcının dikkatli olması, elindeki malı kaptırmaması gerekiyor. Artık borsa resmen oyun yeri ve kumarhaneye döndü. 6-7 tane aracı kurumun, 3-4 tane yabancı kurumun elinde oyuncak haline geldi küçük yatırımcı maalesef Borsa İstanbul'da. Bugün de hatta TRT Haber'de bir haber geçti. Borsa İstanbul 11.000'in üzerinde seviyelerde tarihi anlarını yaşıyor gibi ve bu da borsaya bir güvenin geldiğini, ne bileyim yabancı yatırımcının Türk borsasına ilgi gösterdiğini söylüyor. Tamam, belki yabancı yatırımcı bu fiyatlar gerçekten çok ucuz, ilgi gösteriyor ama yerli yatırımcının da güvenini kaybetmiş pozisyonda şu an için. En azından para kaybettirdiğinden kaynaklı olarak haklılar. Şöyle haklılar. Satan küçük yatırımcıya da bir şey diyemeyiz çünkü yıl sonu geliyor. Yıl sonu masrafları olabiliyor. O yüzden de büyük ihtimalle bu aydan sonra yükselişler devam edecektir. İstediğimiz ve beklediğimiz noktalara gelecektir. Şöyle Pegasus'ta işlem hacmine bir bakalım. 5160 alıcılı, 138.660 satıcılı görünüyor. Yarın yine 207'leri görüp tekrar bir yükseliş yapmaya çalışacaktır. En azından bir 20 günlük ve 50 günlük basit hareketli ortalamalarına yakın olan bölge 205.7 bölgesinden yine bugün gibi bir tepkisini alarak yukarı yönlü hareketini başlatacaktır diye ümit ediyoruz Pegasus hissesinde. TRHOL hissemize geçelim. Yorumlarda haklı olarak neden bakmıyorsunuz denmişti. Cuma bakmadık büyük ihtimalle. Pazartesi baktık ve bu haftada pazartesi Sağlık sorunları nedeniyle hastane işlerimiz olduğundan dolayı yayın yapamadık ve dün yaptık yayınımızda da trhol hissemiz yoktu. Günü 839.5 2.13 pozitifle kapattı. Yükselen kanalın üzerine çıktı ve bu bölge zaten tehlikeli bir bölge. 839.5 zaten gördüğü en yüksek 843.5 direnç bölgesi de çok yakın bir bölge. Bu bölgeyi ilk etapta bir direnç bölgesi olarak ayarlayalım arkadaşlar. 843.5 bölgesini bize direnç bölgesini oluşturuyor. Buradan bir geri çekilme yaşanması muhtemeldir. Biz zaten 502'lerden 503'lerden maliyetlendiğimiz için yukarı yönlü hareketinde 730'lardan da kar realizasyonlarını yapmıştık. Şöyle 4 saatliğine bir bakalım basit hareketli ortalamaları ne diyor? Bunda günlükte basit hareketli ortalama göremiyoruz. 772.7 ve 728.20 basit hareketli ortalamaları. 822 destek bölgesi, ilk destek bölgesi olarak 822.5 bölgesini söyleyebiliriz. Altındaki destek bölgesi daha geriden gelen 790 seviyesi kanalın eski tepe bölgesi ve kanalın orta bölgesinde oluşmuş olan 746 bölgesi de yine bize bir destek bölgesi oluşturuyor. 747.5 bölgesi destek bölgesi oluşturuyor. MACD sinyalleri 4 saatlikte şişmiş ve alıcı hacimleri de azalmaya başlamış. Bu da buradan bir geri çekilmenin yaşanabileceğini gösteriyor bizlere. Şöyle işlem hacmine baktığımız zaman da tekrar günlüğe döndükten sonra günü 5000 alıcılı 10.590 satıcılı kapatması söylediklerimizin gerçekleşebileceğini ve bu bölgelerde en azından orta seviye olan 792 bölgesine kadar inme potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor. Ancak şu atmış olduğu iğne bir buradaki tepki hareketini gösteriyor. 805'lerde alıcılar artık buradan aşağısını sarkıtmam diyor. Bu bölgeler güvenli bölge olabilir. Ancak kanalın içerisinde hareketini sağlayabilmesi için, sağlıklı yükselebilmesi için de 792'lere kadar geri çekilmesi gayet pozitif olur. Bu bölgelerden kar satışlarınızı yapıp aşağı doğru inişini seyredip ondan sonra da yukarı yönlü hareketi için alımlarınızı en azından kademeli olarak buradan sattığınız için bu bölgelerden alımlarınızı yapabilirsiniz diye söyleyebilirim arkadaşlar trhol hissemiz için. İş yatırım menkule bakalım. 40-60 lirayla kapattı günü, 0.98 negatifle ve destek bölgesini kendine artık direnç yaptı. Pivot seviyesinde altında, 20 günlük ve 50 günlük basit hareketli ortalamalarında altında. MACD sinyalleri tam yukarıyı kesecekken artık mavisi kırmızıyı da aşağı yönlü olarak kesiyor ve satıcı hacimleri de bir hali gelmeye başladı. Dediğimiz gibi zaten bankalar olsun, ne bileyim diğer holdingler olsun sene sonunu negatif nötr kapatmaya eğilimlilerdir. Borsa İstanbul'da maalesef 41 bölgesini artık bize bir direnç oluşturdu, eski destek bölgesine. 20 günlük ve 50 günlük basit hareketli ortalaması 41.10 ve 41.24'te kendisine direnç olarak göstermiş oldu bugünkü düşüşüyle. Pivot seviyesi 41.10. İşlem hacmine bakalım. Günü 20.420 alıcılı, 612 satıcılı kapatmış. Bugün yapmış olduğu destek bölgesini kırıp kendisine direnç yaptığı bölgeye yarın gitme potansiyeli var. Ancak artık nötr yatay diyebiliriz İşmen'in durumuna. Yukarı yönlü hareketi başladığı zaman da şu bölge bize 42.28 bize bir giriş bölgesi oluşturacak. O da büyük bir ihtimalle Aralık sonunu, Ocak başlangıcını ya da Ocak ortasını bulur gibime geliyor arkadaşlar. 42.28'lere geldiği takdirde yukarı yönlü hareketi sağlam başlayacak. Çünkü yükselen bir kanalı vardı geriden gelen.
O kanala tekrar girip bir yükseliş hareketini başlatacak ve 20-50 günlük basit hareketli ortalamalarını düzelttiği için de MACD sinyalleri de pozitif al sinyaline dönecektir arkadaşlar. Gedik yatırıma geçelim. 6.04 0.98 negatif kapattı. Negatif kapatmaya devam ediyor. Daha doğrusu yatayına devam ediyor. 6.04 bizim destek bölgemizdi. O bölgenin de altına sarkmıyor işin aslı. Aşağıda 5.91 sağlam ana destek bölgemiz var ve onun altında 5.60 destek bölgesi var arkadaşlar. O bölgelere kadar gidebilir mi? Mümkün. Ancak satıcı hacimleri ve MACD sinyalleri pozitife evrilmeye başlamış. Satıcı hacimleri azalmış. Alıcılar gelmeye yavaş yavaş da olsa başlamış. MACD'si kendini yukarı yönlü evirmeye başlamış ve en önemlisi de 20 ve 50 günlük basit hareketli ortalamalarında artık geri çekilme görüyoruz. 6.56 50 günlük ve 6.29'da 20 günlük basit hareketli ortalaması var. Bunu yarın da kırıp bir tavan yaptığı zaman 6.60'la ikisini birden kırıp geçebilir. MACD sinyali de yukarı yönlü hareketini başlatabilir ve bu bölgelerden de biz alım yapabiliriz. 6.15 pivot seviyesi bize ana direnç bölgemizi ve üzerinde de 6.25 bir direnç bölgesi oluşturuyor. İşlem hacmine bakalım. Günü 30.460 alıcılı, 12.560 satıcılı, yani yarı yarıya alıcılar daha kuvvetli. Pivot seviyesine kadar yarın gelip oradan geri çekilme yaşamazsa üzerinde kapatmaya çalışacaktır Gedik yatırım arkadaşlar. Tüpraş'a geçelim. Tüpraş 189.3'te günü kapattı. Daha yüksek kapatabilir miydi? Kapatabilirdi. 190 liraları falan görmüştü. Oradan bir iğne attı. Geri çekilme yaşadı. Ancak destek bölgelerinin altında 186.5'un altında da bir hareket görmedik bugün. Günü de 1.39 pozitif kapattı. Yukarıdaki artık destek bölgelerini kendisine direnç oluşturdu bu hafta itibariyle pazartesiden beri. Pazartesi günü çünkü ilk destek bölgesi olan 196.8 ve 196.5'teki pivot seviyesinin altında kalarak artık o bölgeleri kendisine direnç olarak oluşturdu. Ve aşağıda da destek bölgesi olarak ilk etapta 188.1 ve 186.5 var. Ancak durumu yatay negatif diyebiliriz. Çünkü yukarıdaki iğne bu bölgenin de 190'ın da üzerine çıkartmama gayreti içerisinde gösteriyor. Şöyle hemen bir başka bir pivot var mı? Hemen ona bir bakalım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 190.5'te satıcıların hakim olduğunu görebiliyoruz burada pivot seviyesinden kaynaklı. O pivot seviyesini geçerse önünde 194.2 ve 196.5 direnç bölgeleriyle 196.8 direnç bölgesi var. İşlem hacmine bakalım. Günü 68.001 alıcılı, 65.410 satıcılı kapatmış. Yarın içinde yine bu bölge içerisinde yatay bir hareketini sürdürecektir Tüpraş. Ayrıca dün belirttiğimiz gibi bugün çarşamba günü ve bugün satılan malın parası ancak cuma günü hesaba geçeceği için bugün satışlarında biraz en azından kapanışta yüksek olmasının sebebi de bundan kaynaklı olabilir, küçük yatırımcı adına söylüyorum. Hedef Holding günü 50.05'te 3.93 negatif kapattı. Bu da yukarıdaki destek bölgelerini kendisine bir direnç oluşturdu ve sağlam direnç bölgesi oluşturdu 52.80 bölgesini. Bu bölgeye hatta bir iğne attı ancak dayanamadı. Pivot seviyesi olan 51.75 bölgesinde kendisine artık direnç yapmış oldu. Zaten durumu çok da iç açıcı değildi Hedef Holding'in. Bu ara çünkü holdingler, yatırım firmaları ya da gayrimenkul firmaları nedeni bilinmeyecek bir şekilde sene sonunda artık zarar gösterebilmek adına büyük ihtimalle hisselerde bir geri çekilme yaşıyor. Onun da nedeni bilinmiyor. Vergilerden kaynaklı olabilir. MACD sinyalleri nötr. 20 günlük ve 50 günlük basit hareketli ortalaması 53.79, 20 günlük 58.36, 50 günlük basit hareketli ortalaması o bölgelere uzak. En azından 50 günlük basit hareketli ortalamasının 54'lere 53'lere, 20 günlük basit hareketli ortalaması da 51.80, 52.80 o civardaki direnç bölgesine yaklaşması gerekiyor ki MACD sinyalinin yukarı yönlü hareketini başlatması için Hedef Holding'de. İşlem hacmine bakalım. Günü 20.380 alıcılı, 75.770 satıcılı kapatmış. Yarın için 46'lar 45'ler konuşulabilir. 46-47 civarında kapatması mümkündür bu satıcı baskısına göre. Destek Finans'a geçelim. Destek Finans'taki düşüş devam ediyor. Şu kırmızı mumu gördükten sonra 20 günlük basit hareketli ortalamasına sarkmadan önce kanalın dip bölgesini geçtiği andan itibaren bir düşüşün yaşanacağını söylemiştik. O düşüşün de 468'lere kadar gelebileceğini, 468 seviyelerinden sonra da bir yukarı yönlü hareketini başlatabileceğini söylemiştik ve dediğimiz oluyor. 20 ve 50 günlük basit hareketli ortalaması 635.5 ve 678.6. Direnç bölgesi 595.5. Üstteki direnç bölgesi de 702. Destek bölgesini bugün 536.5 destek bölgesinde kendisine direnç yaptı. En yakın direnç bölgesi 536.5 olarak görünüyor. Aşağıda destek bölgemiz ve sağlam destek bölgesi olarak da 468.25 destek bölgesi var. Bu bölgeyi geçtiği takdirde de bir altta 414 var. Güzel maliyetlenilebilecek, güzel ekleme yapılabilecek, maliyet düşürebilecek, kademeli alım yapılabilecek bölgelerdir bu bölgeler. Bu bölgelerde nakit paranızın bir yedek akçenizin bulunması gerekiyor. Eğer maliyet düşürmek istiyorsanız ve bu bölgelerden de yukarı yönlü hareketini seyretmek istiyorsanız yedek akçeniz muhakkak bulunsun. Destek Finans hisse sahipleri için konuşuyorum arkadaşlar. Kendisine oluşturduğu düşen kanal ve bu bölgelerde oluşturduğu gap boşluklarını muhakkak dolduracaktır. Yani 800'leri görecektir. Bu da büyük oranda bir kar marjı demek. Özellikle 468-470'lerden maliyetlenilirse 805'ler 810'larda %71 gibi bir kar oranı bırakabilir. O da dikkatli olması gereken bir hisse, spekülasyonların yapıldığı bir hisse. Ancak BIST 30'da olduğunu da unutmamak gerekiyor. Çok fazla da spekülatif hareketlerde bulunmuyorlar. Aslında bulundukları takdirde ne kadar sert hareketleri yapabildiğini gördüğümüz bir hissedir. Destek Finans aynı TR Hol hissesi gibi yükselişine başlayacaktır. Şu anda bu yükselişten sonra geri çekilmesi gayet mantıklı ancak bu geri çekilme çok sert oldu. Burada yatay pozisyonunu biraz koruyacaktır. Şubat ayına kadar büyük ihtimalle 468'lere, 20'lere falan düşüp o bölgeden sonra yükselişini tekrar başlatacaktır. Yeni senede MACD sinyalleri hafif olumluya yaklaşıyor. Şöyle olumluya yaklaşıyor. Aşağı doğru kesmiş olmasına rağmen, çünkü çok şişmişti MACD sinyalleri bu bölgelerde. Kırmızılar artık pembeye dönmüş, satıcı hacimleri azalmış. Bana göre 635 olan 20 günlük basit hareketli ortalamasının 550-570 seviyelerine, 50 günlük basit hareketli ortalamasının da 600-610 bölgelerine geldiği takdirde MACD artık yavaş yavaş kendini yukarıya evirecek. Satıcılar daha fazla gelmeye başlayacak. Bu bölgedeki yatay hareket bir miktarda olsa artık sıfırdan, bugünkü yapmış olduğu %0'dan %1'lere, %1,5'lara gelip ondan sonra sert hareketine başlayacaktır. İşlem hacmine baktığımızda da günü 17.640 alıcılı, 19.940 satıcılı kapatmış. Yarın için büyük ihtimalle 490'lar, 515'ler konuşulabilir. Destek finans factoring'de arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada Telegram kanalımızın da linkini açıklamalarda veriyoruz. Ona da abone olursanız sevinirim. Çünkü orada da gün içi aracı kurum dağılımları ve hisse analizlerinin genel olarak görünümünü söylüyoruz. Pozisyonlarınız hep kârla kapansın. Hoşça kalın.